Sana bir teklifte bulundum. Var mısın yok musun?
Şartlarım var.
Daha önce söylediğim üzere baban gibi fedai olacaksın. Bir ihanet durumunda herkesten vazgeçeceksin Alpaslan.
Bunu anlamadım.
Yani biz sana İlyas amcan, Hızır amcan ihanet durumundalar desek gereğini yapabilir misin?
Hızır amcam ya da İlyas amcam ya da kuzenim Hızır Ali. Eğer vatanına ihanet ederse gereğini yaparım. Siz bunu benden istemeseniz de ben tabiatım gereği yaparım. Ama siz beni yarı yolda bırakırsanız, bana ihanet ederseniz ya da beni sürüklediğiniz bu yol yanlış bir yola çıkarsa sizi ve sizden ötürü tanıdığım herkesi öldürürüm. Buna dayım da dahil.